Orta Karadeniz Serbest Bölgemiz bildiğimiz gibi e, kuruluşu tamamlandı.
Resmi gazetede yayımlanan yedi bin iki yüz bir sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile Türkiye'nin beşinci büyük serbest bölgesinin Samsun'da kurulması için ilk adım atıldı.
Samsun, dört ulaşım ağının bir arada bulunduğu konumu, gelişmiş altyapısı ve bereketli topraklarıyla Karadeniz bölgesinin en gelişmiş kentidir. Sahip olduğu avantaj ve sunduğu imkanlarla bölgenin sanayi ve tarım alanında üretim, ticaret ve cazibe merkezi durumundadır.
Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı konuyla ilgili valilik binasında yaptığı açıklamada, Samsun'da mevcut bulunan serbest bölgenin yüzde yüz doluluk oranına ulaştığını, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un talimatı ile on bin ilave istihdam ve bir buçuk milyar dolar ihracat imkanı oluşturması öngörülen Orta Karadeniz serbest bölgenin Samsun'da kurulacağını söyledi.
Yeni ihtiyaçlar hasıl olduğundan kaldı ki iki bin yirmi iki yılı verilerine göre mevcut, mevcut serbest bölgemizden üç yüz doksan altı milyon dolarlık ticaret hacmine ulaşıldığını görüyoruz. Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'un talimatı, Samsun Valiliğimiz ve Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde Tekkeköy ilçemize bağlı Kirazlık Mahallesi'nde Orta Karadeniz Serbest Bölgesi, yani kısaltılmış haliyle OSBAŞ kuruluş çalışmaları başlatılmış ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan takdirleriyle de bir beş iki bin yirmi üç tarih ve otuz iki bin yüz yetmiş yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan yedi bin iki yüz bir sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile de bölgemiz resmen kurulmuştur.
Samsun'da kurulacak serbest bölgenin ekonomik anlamda büyük gelişmelere vesile olacağını söyleyen Dağlı, Türkiye'nin en büyük beşinci serbest bölgesi olacağının altını çizdi.
Yeni arazi kazanımları ile birlikte ülkemizin beşinci büyük serbest bölgesi olacak ve Orta Karadeniz Serbest Bölgesi'nin on bin ilave istihdam oluşturacağı hesaplarımızda ortaya çıkmıştır. Ve bu da bir buçuk milyar dolarlık ihracat demektir. Hali hazırda iki bin yirmi iki raka-, ihracat rakamlarımızın bir nokta üç milyar dolar olduğunu düşünürsek ilave bir buçuk milyar dolar azımsanmayacak bir rakamdır ve devasa rakamlar ve devasa adımlarla, e, Samsun'umuzun geleceğe daha da güvenle bakacağını bu şekilde anlamış oluyoruz. Serbest bölge yatırımcılarımıza vergi muafiyeti ve indirim, kar transferi, yerli ve yabancı tüm pazarlara kolay erişim, orta ve uzun vadede gelecek planı yapabilme ve gümrük vergisi prosedüründen arındırılmış ticari faaliyet ba-, imkanı başta olmak üzere pek çok kolaylık sağlamaktadır. İlimizde bu ikinci serbest bölgemizin kuruluşu ekonomik anlamda büyük gelişmelere vesile olacağı açıktır. Önümüzdeki yıllarda organize sanayi bölgelerimizde yer tahsis ettiğimiz firmaların ve yeni serbest bölgemizin faaliyete başlaması ile birlikte her seneyi rekorla kapatacağımıza inanıyoruz.